Demokrasinin temel taşı olan seçimler artık dijital ortamda. Teknoloji insan hayatını kolaylaştırmak için vardır. Voiterm dijital seçim terminallerini halkımızın hizmetine sunuyor. Voiterm dijital seçim sistemi matbaa, kırtasiye giderlerini azaltarak hem çevreye hem de ekonomiye katkı sağlıyor. Kolay, hızlı kullanımıyla zamandan ve personel maliyetinden tasarruf sağlar. Dijital dünyada kabul gören ve kullanılan şifreleme algoritmaları cihaz bazlı olarak kapalı devre haberleşme sistemi ile birlikte kullanılmaktadır. Voiterm, dijital seçim sisteminde güvenliği ön planda tutmaktadır. Dijital oy kaydı ve yazıcı çıktıları birlikte kontrol edilebildiği için insana dayalı hatalar ortadan kalkmaktadır. Voiterm, dijital seçim sistemi ile seçmen, elindeki T C kimlik barkod kodunu veya barkodlu ya da kare kodlu üyelik kartını cihaza okutarak aday seçim ekranına yönlendirilir. Seçim tek adımlı olabileceği gibi birden fazla adımı da kapsayabilir. Seçmen hangi aday için oy kullandı ise bu bilgi dijital sunucuya gönderilirken aynı anda cihaz üzerinde bulunan yazıcı tarafından oy verilen aday için oy verildi bilgisini basılı hale getirir ve seçimde ikinci, üçüncü adımlar var ise sırasıyla bu adımlara yönlendirilerek seçimin tamamlanması sağlanır. Seçmen tercihi aynı anda hem dijital sunucuda hem de yazıcı çıktısı ile saklanır. Oyların çift taraflı kontrolü ile güvenlik daha da artırılmakta ve mükerrer oyların önüne geçilmektedir. Teknoloji tarafından kabul görmüş ve kullanımda olan kriptografik şifreleme algoritmaları ile seçim ve seçmen güvenliği de sağlanmaktadır. Voiterm dijital seçim terminalleri, Cumhurbaşkanlığı seçimleri, genel ve yerel seçimler, milletvekilliği ve belediye başkanlık seçimleri, siyasi parti genel ve il başkanlık seçimleri, spor kulüpleri ve federasyon başkanlık seçimleri, ticaret ve sanayi odaları başkanlık seçimleri, esnaf, sanatkarlar ve meslek odaları başkanlık seçimleri, sendika, sivil toplum kuruluşları başkanlık seçimleri, site yönetimleri ve bunun gibi seçim yapılan her türlü kurum ve organizasyonlarda kullanılabilmektedir.